Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Manager iki bin yirmi beşe devam ediyoruz. Arkadaşlar yirmi üç Ocak'a kadar ben gelmişim. Ancak kayıt açmayı unutmuşum. Yaptıklarımı size göstereyim. Şu oyuncuyu aldım orta sahaya. Bir yedek stoper olarak şunu aldım. Aynı zamanda oynadığımız maçları da şöyle göstereyim. iki bir kazandık Ümraniyespor'u. Sakaryaspor'da bir sıfır kazandık. Ee, yedek bir santrafor bulmak istiyorum. Şöyle bakalım. Şu oyuncu ucuza gelir gibi. üç milyon diyelim. Tamam. Bu da yedek santraforumuz olacak. Aynı zamanda orta sahada oynuyormuş. Şöyle koyalım. Hatta şöyle oynar, oynamıyormuş. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Hiç değiştirmeyelim ya da eskisi gibi oynayalım. Şöyle şuraya koyalım bunu da. Hızlıca ilerletelim. Bu oyuncumuza teklif gelmiş. Şöyle onu da kabul edelim. Transfer dönemi kapanmak üzereymiş. Boluspor'la bir maçımız var. Amartey milli takımda. Şöyle yedek aldığımız oyuncuyu koyacağım. Hızlı oyun diyeceğim. İnşallah kazanırız. Bir tane attık. Şu oyuncuyu denemek istiyorum açıkçası. Şöyle koyacağım. Bu da çok yorulmuş. Şuraya da şunu koyalım. Raşit de yine bir tane atmış. Şöyle maçımız bitti bir sıfır. Fazla gol atamıyoruz artık. Ama olsun. üç puan üç puandır.
Biz zaten Türkiye Kupası'nda yokuz. O adam ilk maçından sakatlanmış. Amartey de sakatlanmış. Bu çok kötü oldu bizim için. O kim satıldı? sekiz milyonumuz var. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Stoperimiz sakat olduğu için bakıyorum şöyle. Bunları ben denemiştim arkadaşlar. Bir tek şunu denememiştim. Azpilicueta var. Nacho Fernandez, o da gelmiyor. Bunların hepsini denemiştim arkadaşlar. Bunlara bakmamıştım. O eski Trabzonlu çok güzel olur bize. altı milyona çözersek o altı buçuk biraz pahalı olacak. Ama gelmek istemedi. Direkt Trabzon'dan Savic gelmiyor. Alderweireld gelmek istiyor. dört buçuğa direkt almak istiyorum. beş milyon. O beş buçuk. Yok. Oo, bu da eski Beşiktaşlı. Şu beş buçuk milyon verelim. altı milyon. altı buçuk milyon kabul etmediler. Şöyle yaşlı oyuncular değil de biraz genç oyunculara bakacağım. Mesela bu, bu çocuk altı buçuğa gelir mi? yedi milyon veremem. Şöyle fiyatları biraz düşüklerine bakacağım.
Transfer listesindeymiş zaten. Ve dört milyon vereceğim. beş milyon verelim. Tamam. Maaşı da on beş bin. on yedi buçuk. on yedi buçuk binde maaş verdik. Hemen şöyle koyalım onu da. Şimdilik şöyle oynayacağız. İki oyuncumuz da sakat olduğu için. Şu adamı biraz iyileştirebilir miyim? Hiç gerek yok. Mark Bartler zaten gelmek istemiyordu. Transfer dönemi kapandı. Şöyle transfer dönemimiz kapandı. Yönetim kurulu bizden memnunmuş. Dolan için teklifleri varmış. Şöyle kabul edelim, zaten oynatmıyoruz. Hızlıca ilk maçımıza doğru simüle edelim. Denton için de bir teklif var. Bir buçuk milyon. Tamam, kabul edeceğim bunu. Şöyle ilk maçımıza çıkalım. Yeni transferlerden sonra. Hatta şu oyuncuyu oynatabilirim. Hızlı oyun dedik. Hadi be oğlum. Potsu mu alayım? Şuraya direkt Potsu alacağım. Oo. iki sıfır, üç sıfır yaptık. dört sıfır yaptık. Kırmızı kart yedik, yapacak bir şey yok. Son dakika kırmızı yemeseydik çok güzel olurdu. Şöyle bak bakalım kimler atmış. Potts atmış son dakika. Şöyle oyuncumuz sözleşme imzalamış. üç milyonumuz var. üç maç cezalı mı? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şu an son durum bu şekilde.
Adana Spor'la bir maçımız daha var. Oo, herkes sakatlanıyor. İğne vereceğim. Çünkü oyuncumuz yok. Hızlı oyun dedim. Allah. Bu biraz kötü oldu. Şöyle yapacağım. Haydi oğlum. bir sıfır yenildik maalesef. Bayağı kötü oldu. Ama ligde hala birinciyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kadromuzun son hali bu şekilde. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.